Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Rusya'nın bir insansız hava aracıyla Çernobil nükleer santraline saldırı düzenlediğini ve santralin yıkılan dördüncü reaktörünü koruyan yapının hasar gördüğünü bildirdi. İlk değerlendirmelere göre hasarın ciddi olduğu kaydedilen açıklamada saldırı sonrası yapının hasar gördüğü ancak yangının söndürüldüğü ve radyasyon seviyesinde artış tespit edilmediği belirtildi. Açıklamada Rusya'nın nükleer tesisleri hedef alan saldırılarının küresel güvenliği tehdit ettiği ifade edildi.